Evet, bu sorumuzda arkadaşlar A torbasında 5 kırmızı, 5 de sarı top vardır. A torbasından B ve C torbalarına öyle bir yerleştirme yapacağız ki B ve C torbası için aşağıdaki söylenenler doğru olacak. Yani ikisinden de birer top çektiğimizde kırmızı çekme ihtimali en yüksek olsun. B torbasına 5 kırmızı koyduğumuzda birinci şık 5 kırmızı B'ye koyduk. 5 sarı da buna koyduk. Buradan kırmızı çekme ihtimali 5'te 5'tir, %100'dür. Buradan kırmızı çekme ihtimali, buraya da 5 sarı koyduk. Kırmızı çekme ihtimali %0'dır. Çarptığımız zaman ikisinden aynı anda kırmızı çekme ihtimali %0'dır deriz. %0 ile %100'ü çarptığımız zaman %0'dır. B torbasına 4 kırmızı, C torbasına 1 kırmızı ve 5 sarı. Evet, B torbasında kırmızı çekme ihtimalimiz 4'te 4'tür. Yani %100'dür. C torbasından kırmızı çekme ihtimalimiz bu da 6'da 1 ihtimallidir. %100 ile 6'da 1'i çarparsak yine 6'da 1 çıkar. B torbasına 1 kırmızı, C torbasına 4 kırmızı, 5 sarı. B torbasından kırmızı çekme ihtimalimiz 1'de 1 yani %100'dür. C torbasından da kırmızı çekme ihtimalimiz toplam 9 tane toptan 4 tanedir. 9'da 4'tür. Evet, D şıkkı tüm topları B torbasına atarım. O zaman C'den %0 olasılıkla kırmızı çekerim. Çarpımları da %0 olur. B torbasına 2 kırmızı atar ve 3 sarı. C torbasına 3 kırmızı, 2 sarı atarım. Evet, buradan kırmızı çekme ihtimali 2 bölü 5'tir. Buradan da kırmızı çekme ihtimali 3 bölü 5'tir. Çarptığımız zaman 6 bölü 25'tir. Bakın 4 bölü 9 mu, 1 bölü 6 mı, 6 bölü 25 mi büyüktür? Baktığımız zaman payda eşitlersek ya da düzenlersek arkadaşlar. Evet, burası 6 25'in dörtte birinden daha küçüktür. Halbuki 4 bölü 9 6 bölü 25'ten yani 9'un yarısından biraz fazladır. Bu da 4'te birinden biraz azdır. Doğal olarak 4 bölü 9 sayısı 6 bölü 25'ten daha büyüktür. O zaman en büyük ihtimal B torbasına 1 kırmızı, C torbasına 4 kırmızı ve 5 sarı koyarsak ikisinde de kırmızı olma ihtimali en yüksek olur. Cevap C şıkkıdır.